Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle nasıl bedava face alınır onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi önce Roblox sayfamıza geliyorsunuz. Hemen Roblox sayfamıza hemen ev diyelim. Gördüğünüz gibi benim şu an face'im yok. Ama bu face'in olması için arkadaşlar normal şu face'lerden olması lazım. Yani. Öyle söyleyeyim size. Yani normal face olması lazım yapmak için. Önce arkadaşlar benim Discord bir tane sunucum var. Daha yeni açtım. O sunucuya Roblox arşiv diye koyacağım. O sunucumdan gidip alabilirsiniz bu face'leri ama bazılarını koyabilirim. Şimdi avatar dükkanı lan. Avatar dükkanınıza geliyorsunuz. Avatar dükkanınıza. Avatar evet arkadaşlar. Tamam, şimdi buraya gelip buraya face yazmamız lazım. Burada face'ler çıkacak şimdi gibi. Mesela ben şu Big Set Ace'i istiyorum arkadaşlar. Bunun altına tıklıyorsunuz. Sonra sizin bir tane Photoshop uygulamanız olması lazım. Ben hemen Photoshop'luyorum. Ben Photoshop'ladım bakın şu an. Ben şu an Photoshop'ladım arkadaşlar. Bu Photoshop'un ismini face yapmanız lazım arkadaşlar. Yoksa olmuyor. İsmini face yapmanız lazım. Ben hemen şimdi face yapıyorum. Tamam, şimdi buraya face yazıyorum. İsmini face yazdıktan sonra size gelmeyebilir ekran. Çünkü ben başka yerden yaptığım için size gözükmüyor. Sonra aramak için buraya yazın arkadaşlar. Aramak için buraya yazın. Buraya Roblox yazdınız ya. Uygulamaların orada Roblox Player olması lazım. Buna sağ tıklayıp dosya konumunu aç diyorsunuz. Ben şimdi size ekran yapacağım. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Evet, gördüğünüz gibi böyle şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi buraya gelip sağ tıklıyorsunuz Roblox Player'a. Sağ tıkladıktan sonra dosya konumunu aç diyorsunuz. Ondan sonra Content diyorsunuz. Sonra Textures diyorsunuz.
Bakın benim face'im var şu an burada. Bunu almanız lazım şöyle bir dakika. Bunu alıp sürüklemeniz lazım. Hem de masa üstüne atıp ismini face yapın. Şöyle. Hedefteki dosyayı değiştir diyoruz. Siz onu attığınızda hedefteki dosyayı değiştirin yapacaksınız. Bende de aynısı. Gördüğünüz gibi face diye giderek geldi. Face diye direkt geliyor arkadaşlar öyle size. Gördüğünüz gibi benim altında face var. Sonra ne yapacağız arkadaşlar yani? Tabii Roblox şeyimize geri döneceğiz. Roblox şeyimize geri döndük. Bir dakika ama. Bir şey oldu. Şunu yapayım. Ne yaptım da abi? Tamam. Oldu arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi. Şimdi gidip bir oyuna bakın arkadaşlar. Bakalım değişti mi değişmedi mi? Hatta ben size göstereceğim şimdi. Hemen giriyorum oyuna. Giriyor arkadaşlar. Şu an oyuna giriyor benim arkadaşlar. Siz görmüyorsunuz. Daha çünkü ekranı yansıtmadım size. Ekranı yansıttım mı anca size geliyor şeyi. Ben hemen karakterime eğiyorum arkadaşlar görmemen için. Hatta karakterimi görüyorsunuz yani. Ya siz kimle kavga ediyorsunuz? Belli bile değil ya. Neyse. Ben girdim videoya. Şöyle eğildim arkadaşlar. Size yansıtıyorum. Hazır mısınız şimdi? Arkadaşlar şimdi göstermeye hazır mısınız? 3, 2, 1 ve gördüğünüz gibi şu an yüzümde bu face var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani bu %100 işe yarar bir şey. Yani işe yarıyor, öyle bir şey yarıyor ki çok güzel yani. Neyse arkadaşlar videoyu durduruyorum. Allah'a emanet olun. Yani inşallah siz de böyle yapabilirsiniz. Discord sunucuma da gelmeyi unutmayın. Ben bütün yüzleri atacağım. Hoşçakalın.